Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, öncelikle burç açılımları yaparken de bahsetmiştim. Ee, ayrı bir video çekerek de e, yardım ricasında bulunmak istedim. Bu benim e, minik orkidem. Ve e, görüyorsunuz maalesef e, kökleri tamamıyla öldü. E, yani fazla sulamaktan oldu desem çok fazla sulamadım açıkçası. Sanırım sulamadığım için de <laughs> olmuş olabilir. E, ama yaşayan iki tane kökü vardı canlı görünen. Onlar da öldü ve ben köklerini kesmek durumunda kaldım. Geriye bu şekilde kaldı. Ee, ben de susuz kalmaması için açıkçası yapraklarından e, su alması için birazcık böyle dinlendiriyorum. Ee, herhalde yeni bir kök verme şansı olacak diye düşündüm. Umarım yani yeni bir kök verme şansı olur. Ee, bu durumda olan orkidelerle ilgili ne yapmak gerekiyor? Nasıl bir çözüm bulabilirim? Ee, orkide yetiştirenler, bakanlar, e, bu konuda deneyimi olanlardan e, yardım rica ediyorum arkadaşlar. Yani ne yapabilirim de bu orkidemi kurtarabilirim? Çünkü kurtarmak <laughs> istiyorum açıkçası. Ee, dediğim gibi çok az bir suyun içerisinde yapraklarından e, en azından desteklemeye çalışıyorum. Sıvı desteğini bu şekilde sağlamaya çalışıyorum. Ee, bir çözüm öneriniz varsa şayet arkadaşlar, e, video yorumlarına paylaşmanızı rica ediyorum. Ee, sevgilerimi diliyorum size. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.